Ve yepyeni bir eğitim. İlk kez veriyorum. İçeriği özenle, titizlikle hazırlandı. HadislerleHayat. Değerli dostlar, Hazreti Peygamber'in hadislerini anlatacağımız bir eğitim başlıyor. Her derste birçok hadise değineceğiz. Tam olarak sahih, tartışması asla olmamış en net hadisler üzerinden çalışacağız. İlk kez bu kadar derinlemesine hadisleri öğrenecek ve hayatınıza kıssalarını aktarıp yaşayacaksınız. Hazreti Peygamber'in hadisleri yolumuzun en önemli kılavuzlarıdır. Kayıtlar başladı. Hadi hızla bize katılın.